Arkadaşlar KiwiGarden elektrikli çim biçme makinesinin hem misinesini değiştireceğiz hem de biraz kesim. Buna bastırıp şöyle iki parmağınızla içindeki mekanizmayı çıkartıyorsunuz. Bir de yay çıkıyor. Bu kısmını keseceğim. iki milimetrelik, on beş metrelik bir misine bu. Bir kolumu geçmeyecek şekilde ayarladım. Sonra yine ortasından buldum bu şekilde. Bırakmıyorsunuz böyle. Şu tırnak olan yere geçireceğiz. Ama bu biraz kalın geldi. Şöyle geçirdim. Birini bu taraftan, birini de karşıdan gelecek şekilde ayarladım. Bu şekilde. Önce. Sonra bunu buradan geçirdim. Diğerini de karşısından geçiriyorum. Sonra yayın üstüne oturtuyoruz. Evet. Yine bir tur daha sarıyorum şöyle. Çok uzun kaldı. Sonra kapağı aynı şekilde tırnakları oturtuyorum. Bu kadar. Bunu bastırdığınızda açılacaktır. Yere vurduğunuzda açılacaktır tekrar. Sonra bunu tabi şuraya çarpmayacak şekilde korumaya ayarlıyorsunuz. Çünkü bunlar kısa oluyor ancak. Şöyle kesiyoruz. Şu anda kesmeye hazır.